Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok güzel USDT madenciliği ile karşınızdayım. Sitemizin ismi Coin Trader. Site daha bugün açıldı arkadaşlar. Kaydolmak için linki bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Buradan tıklıyorsunuz. Burada isminizi, telefon numaranızı, iki kere şifrenizi giriyorsunuz. Referans kodda benim kodum gözükecektir. Ondan sonra kaydolun kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bunu kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada öncelikle kayıt sistem bize 1 dolarlık bir bonus veriyor ama onu kullanamıyoruz. Ve bugün kaydolan arkadaşlara özel 10 dolarlık bir bonus veriliyor arkadaşlar. Şimdi size hemen buradan paketleri göstermek istiyorum. Bakın paket kısmına geldim. Görüyorsunuz burada 10 dolarlık bir bonus, 10 dolarlık bir paket var üstte. Bugünlük 0.24 veriyor. Bunu bedava bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onu şimdi birazdan göstereceğim. Onun dışında bakın burada mesela 17 dolarlık fiyatı var. 0.72 veriyor günlük. 35 dolarlık var. 1.44 veriyor. 51 dolarlık var. O da 1.92 veriyor ve bakın son paket VIP 5 paketi 344 dolar. O da arkadaşlar 12 dolar veriyor günlük. Şimdi bunu almak isterseniz arkadaşlar yatırımsız bir şekilde buradan bakın Telegram grubuna giriyorsunuz. Bunu da bırakacağım. Altta Coin Trader sitenin kendi resmi Telegram grubu. Arkadaşlar burada bakın para çekim kanıtları filan her şeyi koyuyorlar. Arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar sadece yapmanız gereken bu şekilde kullanıcı adınızı yazmak girişteki ve bonus yazıyorsunuz. Bu şekilde bakın fotoğraf atıyorsunuz. Ondan sonra da sizin bonusunuzu aktivite ediyorlar arkadaşlar. Aktivite ettikten sonra buradan satın al kısmına tıklayarak buradan bu şekilde satın ala tıklayarak alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bonusunuzu bedava bir şekilde. Onun dışında anlamadığınız bir şeyler olursa Telegram grubundan da sorabilirsiniz. Oranın da linkini açıklama ve yorumda bırakacağım arkadaşlar. Onun dışında bakın yatırım kısmını hemen size göstermek istiyorum. Paket almak isteyen arkadaşlarımız için kısmına burada para yatırım kısmı var. Burada miktar mesela 10 dolar diyor. Bakın arkadaşlar burada bize adres veriliyor. Bunu kopyalıyoruz. Ondan sonra bakın burada onun yaptığınız ödemenin fotoğrafını paylaşmanız gerekiyor. Choose a file kısmından SS alıp oraya gönderebilirsiniz. Ondan sonra teslim et kısmına tıkladığınızda da çekiminiz anında geçiyor arkadaşlar. Para çekmek için bakın adresinizi belirlemeniz gerekiyor. Ben daha önce yaptım. Minimum 10 dolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve belirli bir miktarda şey Komisyon kesiyor. Bankalara çekim yaparsak arkadaşlar. Onun dışında settings kısmı var. Bakın 2.74 oldu. Benim bakiyem. Burada geçmişler var. Ödül geçmişi, referanslar filan. Ha, şimdi referanslarda bir göstereyim. Arkadaşlar, My Team kısmına geliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet ederseniz de güzel kazançlar var. Onlar da yatırımsız kazanabilirler veya alabilirler. Arkadaşlar, paket isterse buradan bakın copy diyerek kopyalıyoruz ve linkimizi arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, onlar yatırım yaparsa da güzel kazançlar elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, sistem bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi güzel kazanç var. Daha yeni açıldı. Siz de yatırımlı yatırımsız kazanabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.